Bu mevzuya ben çok daha önce değinmiştim. Kadınların iş yerlerinde taciz olayları. Bugün birçok kadın işte çalıştığı iş yerinde patron tarafından, genellikle işveren tarafından veya çalıştıkları, yani patronu değil de birbirlerine iş alışveriş yaptıkları kişiler tarafından e, taciz edildiklerini teşhir ediyorlar. Çok sayıda kadın, çok sayıda kadın e, başına geleni anlatıyor. İyi de yapıyorlar. Çok iyi yapıyorlar. E, öyle olması gerekiyor. Gecikmiş bir durum. E, anca bu şekilde teşhir edilirlerse belki utanırlar. Ondan sonra e, bilmiyorum suç karşılığı var mı? E, bakmadım. E, daha önce benim e, şahit olduğum e, bir durum vardı. Anlatmak istemedim, dikkat çekmeyeyim diye. Bugün Tarık Toros yurt dışından yayın yapıyor. Videosuna bir videoyla, kendi anlatımınla günlük dünyada olup bitenleri anlatıyor. Ee, hani mütede, mütedeyyin deniliyor ya. Onlar o yani ayırmışlar insanları karşı sokak, karşı cadde diye. E ondan sonra mütedeyyin diyorlar. Halbuki Türkiye'nin tamamı mütedeyyin, yani dinine bağlı. O sokağın insanları konuşmalarından da belli oluyor. Ben bir yere kadar izliyorum. Yani e, verdiği haberleri. E, ters gelirse, yani anlattıkları ters gelirse orada yayını bırakıyorum izlemeyi. E tabii bazı bilgiler de alıyorum yani. Çünkü her tarafa ulaşabiliyorlar. Daha önce galiba televizyonculuk yapmış Türkiye'de falan. Neyse. Bir video ile girdi. Video yayınına, kendi YouTube yayınına. E, videoda kapalı, başı kapalı bir kadın e, İtiraf, itiraf demeyeyim de e, birçok mevzuyu anlatıyordu. Yani bu e, dini kullanan insanların kadınları nasıl taciz ettiklerini, işte e, ev tuttuklarını, yani yaptıkları rezillikleri, yani bu kadınların teşhir ettiğinin aynısının karşı mahallede de olduğunu tıkır tıkır anlattı kadın. Ee, ve diyordu İslamcı abi, yani tek bir kişiyi hedef göstermeden toplamına diyordu ki İslamcı abi kork, sen de bir gün teşhir edileceksin diye. Bir o, o mahallede de bir ateş yakıldı, yani bir başlangıç yapıldı. Herhalde e, bu kadını izleyenler, yani arkasından gidenler olacaktır. Ben de taciz edildim diyerekten tahmin ediyorum. Ee, iyi de yaptı kadın, bravo yani, cesaretliymiş. Ee, şimdi ben de bir mevzu anlatayım. Bu temizlik firması varken sanayi sitesinde. Sanayi siteleri genellikle dört duvardır. Yani oraları normal işte butik gibi yerler değildir yani. Genellikle hep tamir işleri olduğu için sanayi sitesi, sanayi işleri olur. Ondan sonra halı yıkanacak diye gittik. Çünkü e, telefon edildiği zaman yani müşteri bir ev diye gidiyoruz yani halı yıkanacak diyor. Biz onu ev olarak düşünüyoruz yani adresi. O sanayi sitesidir de bir sokak ilerisi evdir yani veya bir ofistir. Yani gittik işte adrese, bir tane oda, yani dört duvar. İçeride işte elli beş yaşlarında sakallı bir tane adam, üç tane genç kız. İşte on sekiz yaşlarında, belki daha düşük yaşları, yani yirmi yaşını geçmez. Üç tane kapalı, tam kapalı kız. Ee, güzelce kızlar. Arkadaş baktım içeride yapılacak bir iş yok.
Yani üçünün yapacağı iş adama sadece çay götürebilirler. Yani çay götür, çay kahve servisi yapabilirler. Yani başka bir işleri yok. İçeride öyle bir iş yok yani. Adam orayı ofis gibi tutmuş. Ondan sonra ben tabii içeriye girer girmez manzarayı görünce ben rahatsız oldum. Yani üç kişilik bir durum yok. Adam mutlu vaziyette. Şimdi kadınlar istediği kadar kapalı olsunlar. Hareket ettiği zaman bütün vücut o vücudunun her tarafı ortaya çıkıyor. Bir eğildiği zaman bilmem ne yaptığı zaman adam onları seyrediyor bütün gün. Muhakkak da birbirlerini kıskandıracağım. Çocuk onlar da yani genç kız. Ee, onları birbirlerine de kıskandırma yoluna da gidiyordur yani. Ondan sonra ben tabii rahatsız oldum. Halı falan yıkamadım yani. Oradan ayrıldım. Şunu yani benim düşünceme göre bunların babaları, bu kızların babaları işte bu adam da sakallı aynı camiye gidiyorlarsa soruyordur. Yani ya kız büyüdü iş lazım diye. Hani bir işe sokalım diye. Adam da diyordur ki hani tamam para tam para veremem ama yani yarı fiyatına gelirse açıkta kalmasın, hani size de bir gelir olur gibi tahmin ediyorum bu şekilde gönderiyorlar. Yani o adama, oradaki adama da yani tabii ki kızıyorum yani de ama bu kızların babasının da yüzde yüz suçlarının olduğunu düşünüyorum. Yani isteyerek gönderiyorlar. Çünkü adam üç tane maaş veremez. Sadece seyretmek için üç tane askeri ücret vermez yani. Tutar bir tanesini idare eder. Bu kızlara küçük paralar veriyorlar. Ona, o işte arkadaşı da, camiden arkadaşı da hani evde oturacağına gitsin çalışsın, ne getirirse kar diye bakıyor. Ondan sonra gidip de iş yerini kontrol ettiğini falan sanmıyorum. Zaten onu gitse de adam ayarlar. Diğer iki kişiyi yani geleceği zaman iki kişiyi bir yere gönderir. Tek kişi varmış gibi. Çünkü insan sorgular ya bu bir tane küçücük odada üç tane kadın ne diye yani Benim işte on dokuz, on sekiz, yirmi değil, yirmi yaşına kadar üç sene kahve hayatım oldu. Okey oynardık. Okeyi on iki saat oynardık. Bir gün saydım. Yani okey oynarken, e, sadece yapılacak şey çay içmek. Ondan yani çay içiyorsun. yirmi üç tane çay içebilmişim. Ondan sonra zaten içsen de şey gibi oluyor. Çay çay olmaktan çıkıyor. Çünkü için dışın çay oluyor. Yani ben on iki saatte yirmi üç tane, yirmi üç bardak çay bardağımla çay içebilmişim. yirmi dördüncü içince çay olmaktan çıkıyor artık. Yani tadı tuzu kalmıyor onun. Şimdi bu adam elli beş altmış yaşlarında günde kaç tane çay içer? Hayatta içemez. Yani yirmi tane çay falan içilecek bir çay değil yani. İnsanın günlük işte içeceği çay belli. O kızları işte seyretmek için yani davranışlarını, hareketlerini, eğilip kalkmalarını izledim ama bir şey yoktu yani. Kızlarda bir şikayet yoktu. Herkes memnundu. Hepsinin yüzü gülüyordu gayet de. Yani genç kızlar, hepsinin yüzü gülüyordu. Öyle bir zorlama falan yoktu orada. Ama manzarayı söylüyorum yani. E, bu kadının çıkışı da, bu başörtülü insanın çıkışı da yani taciz ediliyoruz. İş yerinde taciz, yani e, Tarık Toros'un bugünkü e, işte bugün yayınlayacağım ben bu videoyu. Tarih itibariyle bugünkü videosuna bakılırsa başlangıçta da bu kadının açıklamasıyla e, giriyor videoya. Ben de tekrar etmiş olayım dedim. Konuyu ben çok uzun süre önce yazmıştım, bu kadınların iş yerinde yazdım, <laughs> yazdım diyorum, anlattım. Kadınların iş yerlerindeki taciz edilmelerini. Ee, kadınlar cesurdur, erkeklerden cesurdur. Lütfen teşhir etmeye devam edin. Ee, yani ismimiz çıkar falan diye düşünmeyin. Hiç düşünmeyin. Aşağılık insanlar teşhir olsunlar. Gerçi utanmazlar onlar da ama en azından diğer insanlar da yüzünü, çünkü ismi geçtiği zaman Google'a yazıp, ben bakıyorum mesela kim diye Google'a yazıp başka insanlar da öğreniyorlardır. Ama en azından cesur, cesur insanlar bunları Toplumun içerisinde sesini yükseltirler zaman zaman. Onun için de teşhir etmeye devam edin bu sapık zihniyetli insanları. Bu şekilde ancak toplum kendi içerisinde temizlenebilir. Onlar ahlaksızlık yapmaya devam eder. Muhakkak kendilerini korumak için belirli sözler söyleyeceklerdir ama en azından e, isimleri insanların aklında olur. Yüzleri de, simaları da gene insanların aklında olur. En azından bir sonraki taciz etme durumlarını bir kere daha gözden geçirirler.